Kripto para evreninin içinde bulunan tüm spor severlerin mutlaka sahip olması gereken birim fan token. Büyük bir pazar ve kitleye sahip olan futbol tabii ki fan token alanında da başlıca ilgi odağı olmayı başarıyor. Bitexen Spor İçeriklerinden Sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Ozan Erdoğ da Bitexen içindeki işleyişi ve token sahiplerine sağladıkları imkanlardan bahsediyor.
Tokenlar aslında birer utility token diye geçen, arkasında fayda unsurları barındıran tokenlardan geliyor. Başta zaten bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de en büyük community'si olan futbol kulüpleriyle tabii bu başladı. Çünkü futbol kulüpleri gerek içinde bulundukları pazar gerekse de taraftar yapıları bakımından en çok fayda üreten kurumlar olarak karşımıza çıkıyor ve diğer spor kulüpleri.
Fan token, sunduğu ödül, özel anketlere katılım, kulüple ayrıcalıklı etkinlikler, ürün veya forma tasarımı faaliyetleriyle sahiplerine sayısız imkan ve söz hakkı vaat ediyor.
Fan tokenlar nasıl ayrıcalıklar sunuyor? Şöyle, kulüplerin aslında bazı kararlarında söz hakkı almaktan tutun da kulüple ilgili özel ürünler, işte başkanla buluşma, futbolcularla buluşma, onlarla özel bir takım organizasyonlara katılma gibi pek çok ayrıcalığı içinde barındırıyor. Biz de bu noktada taraftarla kulüp arasındaki etkileşimi aslında arttırıp daha ne şekilde kulüple taraftarın bu etkileşimden nasıl fayda sağlarlar onun üstüne çalışıyoruz.
Fan token hem kulüplerin büyümesine hem de taraftarın takımıyla etkileşimde bulunabilmesine olanak sağlıyor. Kulüpler büyüdükçe tokenlar artıyor, tokenlar arttıkça fan token sahiplerinin kulüp üzerindeki etkisi de çoğalıyor.
Bizim isteğimiz bu noktada işte taraftarlar daha etkin bir şekilde bu işin içinde olduğu sürece biz de takımları bir şekilde desteklemek ve buradaki ekosistemi takımların menfaati doğrultusunda bunu buraya aktarmak istiyoruz. Bu doğrultuda dediğim gibi uzun süreli sponsorluk anlaşmaları, reklam anlaşmaları yaptık ve bunlar devam ediyor.
Daha nice fırsatları taraftarın önüne sunmayı hedefleyen Bitexen, gelecek dönemde de kullanıcılarını memnun etmeyi sürdürecek.
Ozan Erdoğ, fan tokenların faydalarından bahsederken gelecekte kullanıcılarının nelerin beklediğini ve konuyla ilgili vizyonlarını da Bitexen üyeleriyle paylaşıyor.
Yeni projelerimiz devam ediyor. Biz beraber çalıştığımız bütün kulüplerle sürekli dirsek teması halindeyiz. Onlarla yoğun mesai harcıyoruz. Hem onlardan gelen talepleri hem bizim de onlara ilettiğimiz talepleri ortak bir havuzda değerlendirip farklı konularda farklı faydalar üretecek şekilde çalışıyoruz. Bugüne kadar olmamış birçok şeyi de ilerleyen dönemde göreceksiniz. Çünkü zaten fan tokenlar daha herkesin hayatında yeni. İlerleyen süreçte çok daha farklı çalışmaları beraberinde göreceksiniz.